Demek Sinan abi Mert'i hatırlamadı.
Hatırlamadı. Gamze çok acayip ya. Sanki bu Sinan'ın kulağına elektrik süpürgesini dayamışlar. O da böyle ne var ne yok çekmiş bitirmiş. Adamın kafa boş. Hiçbir şey yok içinde. Zaten ben hatırlasın diye ısrar da edemedim.
Sen ısrar edemedin.
Yavrum bu Sinan'ın başı yine poliste beladaymış.
Aa neden?
Ne bileyim ben, o Emel yılanı söyledi. Bir tane kadın fotoğrafı varmış. Böyle sürekli kadının fotoğrafını gösteriyorlarmış. Eğer bu fotoğrafı hatırlarsa yanmış yani. Hatırlamaması lazım geçmişi.
Bir şey söyleyeceğim. Emel abla bunları seni kandırmak için uydurmuş olmasın?
Bilmem ki. Allah Emel'in cezasını versin inşallah. Sinan'ın hayatını tehlikeye atmamak için sustum kaldım ben de. Mert'i bile diyemedim ya. Şok şok. Esas ben şok oldum. Gamze niye anahtarı unutuyorsun evde ya? Çocuğum ya banyoda olsam? Hep yapıyorsun bunu ama. Allah'ım ya Rabbim ya. Gamze. Ah!
Yasemin, kusura bakma ben bir şey sormak için gelmiştim ama uygun değilsin galiba. Ben sonra gelirim.
Hayır hayır uygunum. Gel gel.
Ama şimdi buradan böyle olmaz. Neyse uğrarım ben sonra tekrar gerçekten.
Hayır hayır gerçekten sor sen. Yani sonuçta komşu komşunun külüne muhtaçtır değil mi? Bunlar benim en uygun saatlerim şu anda.
Şey diyecektim.
Gel gel.
Peki.
Ben üstüme rahat bir şeyler alayım.
Tabii.
Hayır rahat bir şeyler alayım derken bundan daha rahatını kastetmiyorum. Onu anladın değil mi?
Anladım, anladım.
Hemen geliyorum ben.
Tamam.
Allah. Ya bana oğlunu sorarsa? <gasps> Fotoğraftaki kadın kimdi derse ya? Allah'ım ben ne kadar şanssız bir kadınım ya Rabbim.
Sinan,
Efendim?
kahve içer misin?
Yok, zahmet etme şimdi.
Hayır, zahmet değil. Ben kendime de yapacağım zaten. 2 dakika tamam.
Tabii tabii.
Geldim. Beğendin mi?
Teşekkür ederim.
Tek şeker içersin. Değil mi yani? Ama yine öyledir herhalde. Ayranı buz gibi içerdim böyle. İçtiğinde böyle takır takır dişler çarpacak kadar. Çayı hiç böyle bir lanet gibi bir çay içersin. Yani ben bir kere tadına bakmıştım da. Şekersiz yani. Çorbayı ılık. Hatırlıyor musun bunları?
Ha, onlar aynı.
Ha, aynı.
Farklı olan şeyler var ama.
Evet.
Yasemin. <clears throat> Biz yani seninle yakındık değil mi?
Çok. Şu kadar şu şekilde yani.
Evet. Madem o kadar yakındık biz birbirimize, sen beni herkesten daha iyi tanıyor olman gerek.
Çok. Evet.
O yüzden benim sana sormak istediğim bir şey var.
Sor.
Benim sana garip gelen bir yönüm var mıydı hiç Yasemin?
Yani her şeyin çok, çok normaldi. Yani... Kahveni kapasana. Kapa. Dur ben kapatayım. Böyle kapatayım ki Sinan'a, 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 bahtına. <laughs> Ben anlarım da biraz. Geldiler şu anda fena halde. Bakabilirim. Herkese parayla gelirler ama bakma. Şimdi istiyorum bakacağım sana geleceğin için.
Geleceği.
Ha.
Geçmişimi bilmiyorum ki geleceği ne yapayım?
Hey, İnanılmaz balık var. Allah'ım. Mevsiminde palamut gibi. Vallahi maşallah diyeyim. Çok iyi, çok iyi.
Benim geçmişimde sakladığım bir şey var mıydı Yasemin?
Aa, bak sen de görebilirsin. Şunu görebiliyor musun bak? Bu iki tane Arap atı, İngiliz atı. Fark biri beyaz, biri şey çıkmış, siyah çıkmış.
Ya hiç olmazsa öyle bir izlenim bıraktın mı sende?
Şey gibi. Ay. Ay kolum uyuştu, kolum. Nazara geliyorum. Nazar alıyorum, nazar.
Yasemin, şüphelendiğin hiçbir şey de mi yoktu?
Sarışın kim var? Hı? Sarı kim bu? Sarışın bu. Hı? Boyalı saçlı. Böyle boyamamış saçlarını, pasaklı pis. Böyle buralarını böyle fazlaca biraz şu kısımları. Kötü bu. Bak sakın ha, buna yaklaşma. Buna yaklaşma, çok yaklaşıyorsun buna. Buna dikkat etmen lazım yani senin, anladın mı?
Rozet var burada. Kim olabilir? Devlet kapısı. Ama basamakların üstünde de duruyor. Rütbe. Komiser bu. Soru soracak sana.
Falda mı görünüyor?
Evet, tabii tabii burada burada. Akıyor benden şu anda. Alıyorum şeyini alıyorum şu anda.
Kim olduğunu bilmediğim bir kadının resmini gösteriyorlar ama ben hatırlamıyorum.
Hatırlama.
Biraz hatırlasan iyi olurdu.
Hayır hatırlama.
Hı?
Ne diye hatırlayacaksın yani? Çorba olur. Sonuçta sen eksik hatırlayacaksın, yarım hatırlayacaksın. Sonra polis girecek işin içine. Aman! Geçmiş, adı üstünde geçmiş. Dertler, kederler. Ne çıkar ki içinden Allah aşkına? Geleceğe bakmak lazım. Hiç hatırlama, hiç.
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 O zaman seni de hatırlayamam.
Hatırlama. Hatırlama ya, aman. Kötü olma da. Hatırlama sen beni.
Ben kalkayım artık.
Hayır, hayır, hayır. O hiç bakılacak, ciddiye alınacak. Bak bakmıyorum. Bir telefon değil, o sıradan. Bir şey hazırlayacağım sana.
Yok yok, hiç zahmet etme. Kahve için de teşekkür ederim.
Hayır, otursaydın aslında.
Geç oldu. Eğer bilmem gereken bir şey hatırlarsan lütfen bana söyle, olur mu?
Olur.
Teşekkür ederim.